Şimdi de sahneye Evo Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Evren Yaşlak'ı basın konuşmasını yapmak için alkışlarla davet ediyoruz.
Evet, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Tabii ablam o kadar güzel konuştu ki hem de Gökay olsun, aynı şekilde Özge de olsun. Vallahi şu an nasıl konuşmalarıma başlayacağımı şaşırdım bu kadar güzel insanların karşısında da. Böyle rutin konuşmaları da beni tanıyan insanlar bilir. Çok da sevmem. Biraz daha aykırı konuşmayı severim ama tabii bir şeyler bize sürçülisan etmemek adına bir şeyler öğrendik. Bir şeyler konuşalım istiyoruz. Tabii öncelikle burada kıymetli dostlarım, saygıdeğer büyüklerim, siyasetçilerimiz ve şu an ekranı başında bizi izleyen, yaklaşık 2 yıldır sürekli bizi trend topic yapan yaklaşık 2 milyon arkadaşımıza da buradan selamlarımız olsun, hürmetlerimiz olsun. Hepiniz öncelikle hoş geldiniz diyorum gecemize. Tabii bildiğiniz üzere tek ülkemizde değil, bütün dünyada maalesef bir pandemi, Covid-19 süreci var. Bu süreçten kaynaklı da hepimiz kötü günler yaşıyoruz. Heyecanlı günleri, böyle dip dibe olacağımız günleri, eğleneceğimiz günlere hasretle mumla arar olduk ama Allah'tan ki son zamanlardaki yapılan aşı ve diğer sebeplerden dolayı kontrollü olarak da düzelmeye başladık. Eminim ki çok yakında daha da güzel bu heyecanlı günleri beraber keyifli bir şekilde yaşamak ve bu huzuru ve bu mutluluğu beraber yaşayacağımıza adım kadar da eminim. Çok az kaldı, öyle söyleyeyim. Bu da zaten bunun bir belirtisi diyelim. Zaten bu da bizim bir totemimiz oldu. 1,5 yıldır ertelemek zorunda kaldık. Hem kendi sağlığımız, hem dostlarımızın sağlığı, hem de genel sağlık, hem de yasalarımıza uymak amacıyla erteledik. Lakin bizim için çok ayrı bir totem oldu demin söylediğim gibi. Ödül törenimizin, Türkiye'nin ilk dijital dünyasının ödülleri olan dijital dünyanın ödül törenlerinin 9.sunu yaptığımız ve bugün de 9.sü olduğu için bizim için ayrı bir totem oldu. O yüzden daha da heyecanlı ve daha da gururluyuz, öyle söyleyeyim. 9. Dijital Dünyanın Enleri 9 Haziran gecesinde olması bizi inanılmaz derecede mutlu etti, öyle söyleyeyim. Gelelim tabii buradaki bulunma amacımıza, buradaki logomuzun amacının ne olduğuna. Bizler açıkçası o zamanlar tabii bir üniversite öğrencisiydik. Gençliğe, yeniliğe ve dijitalliğe aç ve daha başarıyı daha da ileriye götürmek isteyen kendimize göre bir gençtik. Ki sadece inandık, sadece istedik. Olsun veyahut da olmaz desenler de bizim için hiç önemli değildi. Sadece hayatımızda bir şey karar verdik. Yenilik ve ilkleri gerçekleştirmeye. Ve bundan 12-13 yıl önce Türkiye'nin ilk dijital mecrasını, ilk dijital dergisini kurduk. Bütün sorunlara göre yasalarca veyahut da diğer çizgi altı şeylere rağmen Türkiye'nin ilk dijital dergisi Evos Angels'ı kurduk.
Tabii 2009 yılıydı. Mantıken biliyorsunuz Facebook bile, Instagram bile 2011-2012 yılından sonra kuvvetlendi, link paylaşımını yaptığı halde bile biz biraz daha bunun gazıyla diyelim, öyle söyleyeyim. Tabii ki de burada değerli büyüklerimizin, basın mensubu dostlarımızın da yardımıyla küçücük bir bebekti, bir gençlik serüveniydi. Şu an 12-13 yaşında bir genç delikanlının sahibiyiz ve biz o genç delikanlıdan dolayı 12-13 yıl önceki başladığımız bu genç delikanlıdan dolayı yaklaşık 15-16 tane farklı kola atlayıp farklı işler yapıp bir yıldır sadece Evos Angels veyahut da Evo Şirketler Grubu olarak değil, Evo Holding çatısı altında buluşup apayrı markalara, apayrı işlere imza atan kendi sektörünün ilk yeni nesil holdingi olmanın da mutluluğu içerisindeyiz. Burada da onu da paylaşmak istedim. Tabii burada bunu da düşünmek gerekiyor. Tabii ki dergimiz aylık 1,5-2 milyon kişi okunuyor. Birçok indirme platformlarında ilk 10 arasındayız. Tabii ki bu bize yetiyor mu? Tabii ki de yetmez. Daha iyisini yapmalıyız. Diğer girdiğimiz bütün iş dallarında da daha da iyisini yaparak da devam ediyoruz. Tabii bu daha da iyisini istediğimiz veyahut da mutluluk veyahut da başarı istediğimiz şey sadece kavramdır. İstediklerimiz önemli. Diğer istediklerimiz arasında da dedik ki Türkiye'de bir şey yapmalıyız. İnsanların internet üzerinden oylar kullanarak internet dünyasında ilk defa olabilecek bir oylama sistemiyle olan bir ödül töreni yapmak istedik. İstemesek de inandık. Yaradan bize izin verdi ve yaptık. O yüzden de dijital dünyanın enlerini başladık. 9 yıl önce, hatta 10 yıl ama 9 yıl diyelim. 9 yıl öncesinde bir ödül törenine başladık. Ve şu an her geçen gün katlaya katlaya daha güzel ortamlarda, daha iyi dostlarımızla, daha iyi vizyonla, ilk başladığımız 150 bin kişinin attığı bir oyla olan bir ödül töreni şu an 1,5-2 milyon kişinin kullandığı, sadece bir ay takip ettim yoğunluğumdan kaynaklı 4 veyahut da 3 kere Twitter'da gündem olduğumuz, sadece şu ödül alsın, bu ödül alsın diye bu TT olduğumuz bir ödül törenine imza attık. Açıkçası bu bizi mutlu ediyor mu? Etmiyor. Bir sonrakisine daha da fazla yapmamız gerekiyor. 4 kere değil, 10 kere yapmamız gerekiyor. Çünkü eğer ki dijitallik ruhunuza işlediyse hiçbir insan, hiçbir varlık sizi durduramaz. Çünkü biz internetten beslenen beyinleriz. Ben çok küçükken daha yaklaşık 9-10 yaşından beri yazılımla büyüyen bir çocuğum. Ve bunun her şeyini ruhumun en ince al yuvarlarına kadar hisseden bir adam olarak böyle devam edeceğim. Daha da güzel işlere, böyle değerli dostlarımız, büyüklerimiz ve siyasetçilerimizin ve basın mensubu destekleriyle daha da iyi yerlerime geleceğimize inanıyorum. Ve sözlerimi de birazdan sonlandırıyorum. Sonlandırmadan önce tabii ki de bir kült bir harekettir. Teşekkürler. Tabii teşekkürden de ziyade bir yoldaşlık var, bir ışık var. Beraber yürümek vardır. Biliyorsunuz soğukta kaldığınızda sizin için üstünüzdeki palto sizin hayatınızı kurtarır. Veyahut da ki yanınızdaki insan size sahip çıkar. Benim için de ailem okey. Lakin tabii benim bu kadar hızlı Tabii diğer arkadaşlarımın yanı sıra benim bu kadar hızlı ilerlememde her daim yanımda olan, mütevaziliğimizin de ziyadesinde her daim arkamızı sıvazlayan, her erkeğin arkasında bir kadın olur derler. Benim de tabii ki de canım ablam var, Evrim Yaşlak. Birincisi, onun sayesinde ilk teşekkürlerim ona olsun çünkü onun sayesinde daha da ilerleyeceğiz, daha da büyüyeceğiz. Öyle takdir ediyorum. Daha sonrasında tabii ki de son 2 yıldır özellikle bu yıl bize desteklerini esirgemeyen sevgili Demirören ailesine, burada bizimle sponsor olan Dream Türk TV'ye, Radyo D'ye ve diğer bütün aynı grubun ve diğer grupların da bize verdiği desteklerden minnettarım ve onlara da teşekkür ediyorum. Tabii ki de basın, biz de bir basın mensubuyuz yaptığımız iş kollarıyla. Burada tüm yerelden ulusala, ortadan en büyükten en küçüğe kadar bütün şu an elinde fotoğraf makinesiyle fotoğrafımızı çeken veyahut da sesimizi kaydeden tüm dostlarımıza teşekkürlerimi iletiyorum. Ve tabii beni giydiren yaklaşık 10 yıldır aynı kişi giydiriyor. Çok da severim, buradadır. Ali abimiz, yani Şinasi Günaydın'ın Ali Günaydın'a teşekkür ediyorum. Ve şu an izlediğimiz enfes defilenin sahibi olan sevgili dostumuz Hüseyin abimiz Lagranze çok teşekkür ediyorum. Ve şu an yaklaşık 1,5 yani 1.7 milyon bu ödül töreninde ödül almasını istediği için oy atan tüm vatandaşlarımıza inşallah istediğiniz gibi sonuçlar olmuştur, dilediğiniz ünlüler olmuştur. Sürekli yazıyorsunuz. Onlara da üşenmeden girip her daim ödül attığı için, ödüle başvuru attığı için teşekkür ediyorum.